40'lı yaşlarımızdan sonra göz içi tansiyon, sıvının donanımı direnç geliştirebileceği için kontrolleri öneriyoruz. Çünkü göz tansiyonu yükseldiğinde göz içi basınç göz arka sinirine zarar verirse ki bir dejenerasyon başlıyor. İşte buna glokom hastalığı diyoruz. Açık açılı sakin seyreden bir glokomda hastanın ilk yıllarda hiçbir şikayeti olmayabilir. İşte bu dönemde bizim erken koruyucu tedaviye başlamamız için 40'lı yaşlardan sonra yıllık kontrol uyarımızın amacı budur. Eğer biz muayenede tansiyonu yüksek bulup ileri incelemelere alıp görme alanı, OCT incelemelerini yaptığımızda eğer sinirde bir zorlanma başladıysa tedaviye alıp ömür boyu o gözü kurtarabiliyoruz. Herhangi bir görme alan kaybı oluşmadan. Amacımız budur. Bir diğer glokom grubu var ki göz tansiyonu kapalı açılı glokom diyoruz. Göz tansiyonu aniden 40'lara ulaşır, şiddetli ağrı, gözde kızarıklık, ani bulanma. Bu zaten hasta bize acil başvuruyor. Burada ise saatlerle mücadele ediyoruz. Birkaç saat içinde tansiyonu düşürüp acil gözü kurtarıyoruz. Sonra da bu hastaları güvenliğe almak için lazer, gerekirse cerrahi uygulamalarımız olmaktadır. Bu nedenle düzenli kontrollerin önemini vurgulamaktayız. İlerleyen teknoloji ile göz sinirini her boyutuyla inceleyip her konuda önlem almamız mümkün.